Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere e, Roblox Adopt Me Pet çekiliş, çekilişimizden bahsedeceğim. İlk olarak bir sunucu tanıtımı yapacağım. Ardından da videonun detaylarına geleceğiz. R B Brothers sunucumuz burada. Şu an Eymen'le birlikte, kuzenimle birlikte YouTuber odasındayız. Sunucumuza gelebilirsiniz. Zaten linkini bırakacağım açıklama kısmına. İsterseniz hemen detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, bir Adopt Me Pet çekilişi yapıyoruz. Bir Shiba Inu, Chocolate Labrador ve tren çekilişi. Bu üç şeyi tradeleyeceğiz. O, e, kanalımızın otuz abone olması lazım. otuz aboneden sonra açıklayacağız. Ve yakında da bir Roblox grubu kuracağız. Sunucumuza ve kanalımıza özel. Şartlar çok basit. Kanala abone olmak, like atmak ve yorum yapmak. Bunları yaptıktan sonra da bana bunu S S halinde atarsanız çekilişe katılmış sayılıyorsunuz. Diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi otuz abonede açıklanacak. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay.